Sonra su yoktu.
Beylikdüzü'nü kim yaptı? İmamoğlu Beylikdüzü Belediye Başkanı'ydı.
Bak Beylikdüzü'nü yaptı.
Git bakayım.
Beylikdüzü.
Temel yok, kanal yok ama binalar çok.
Bak Beylikdüzü yerleşim olarak E beşin sol tarafı Beylikdüzü'dür, sağ tarafı Esenyurt'tur. Git Beylikdüzü'ne bak, Esenyurt'a bak. Zaten farkı görürsün. E beşin sağ tarafı Şirinevler, sol tarafı Ataköy. Sol tarafı Ataköy. Yerleşim dediğim böyle olur. Şunu da söyleyeyim, şunu da söyleyeyim. Bakın internetten bakın. Belediye başkanlığı döneminde adamın sadece şöyle bir şanssızlığı oldu. İki kere, üç kere gittiği tatillerin hepsinde İstanbul'da afet oldu. Adamın böyle bir talihsizliği oldu, bu bir. Diğer taraftan tatil sürelerine bakın. Cumhurbaşkanı mevcut e, mev, mevcut Cumhurbaşkanı'nın dönemin belediye başkanı iken tatil süresine bakın. Orada da bugünkü Ekrem İmamoğlu'ndan daha fazla tatil süresi vardı.
Gündem soruyoruz. Gündem nasıl?
Yani bana göre abi iyi değil ya. Zaten mevcut durumda herkes de neyin ne olduğunu görüyor. Kimse sesini çıkartmıyor. Kimse bir şey söylemiyor. Yani şöyle söyleyeyim sana, bugün e, düşünebiliyor musun? Türkiye'de bir insanın araba almak için bir ömür boyu çalışmasının yetmediğini, ev almanın hayal olduğunu, orta direk diye bir şeyin kalmadığını ama biz bunu söylediğimiz zaman da insanların bizi sürekli dışladığını, sürekli işte sen Batı ağzıyla konuşuyorsun, sen işte Türkiye'nin iyiliğini istemiyorsun vesaire dediğini ama mevcut şartlarda da mevcut durumu destekleyen insanların da yine bizim bahsettiğimiz ev alamayacak, araba alamayacak. Yani abi bu insanlara bir telefon çok görülüyor ya. Düşünebiliyor musun? Bir telefon ya. Bugün bir üniversite öğrencisinin bir telefon alması mümkün mü? Bak ben iki bin on dörtte altmış beş bin liraya araba almıştım. Bugün seksen bin liraya bir telefon satılıyor Türkiye'de ya. Biz kime ne anlatalım abi? Kime ne söyleyelim? Bak ben şuna benzetiyorum. Bir dönem Doğu Bloğu ülkelerinden insanlar geliyorlardı. İşte derlerdi ki bu işte kendi ülkesinde avukat, kendi ülkesinde savcı, doktor bilmem ne. Gelirlerdi burada işte ya garsonluk yaparlardı, ya hamallık yaparlardı, ya tezgahtarlık yaparlardı. Bugün Türk gençleri oraya geldi abi. Şimdi sokaktan geç, geçerken çevirdiğin hangi gence sorsan hayalin ne diye, ne yapmak istiyorsun? Abi Amerika'ya gideyim, Kanada'ya gideyim, Avrupa'ya gideyim. Ya bakıyorsun adam endüstri mühendisi belki. Belki e, iyi bir üniversitede işletme iktisat bitirmiş. Adamın tek hayali abi Avrupa'da Uber yapayım, bir garsonluk yapayım, bu işleri yapayım. Yani her yer ileriye doğru giderken abi biz e, çok fazla tıkandık ya. Hani şöyle bir söz var. Nasılsa, e, nasılsanız öyle yönetilirsiniz diyorlar. Düşünebiliyor musun abi? Bir ülkenin en zor kısmı sanayici olmuş. Yani bugün parası olan bir insan yatırım yapmak yerine şu mevcut enflasyonda, şu değer kaybında bir parası varsa gitsin abi on milyon T L bir yatırım yapacak değil mi artık? Yani milyon dediğimize bakmayın çünkü milyonların da bir hükmü yok. on milyona gidip üç tane araba alsın abi. altı ay sonra parası on üç milyon, on dört milyon.
Ama e, veya arsa alsın veya ev alsın. Bunlarla para kazanılıyor artık Türkiye'de. Türkiye'de sanayicilikle, üreticilikle vesairelikle para kazanılmıyor. Ve o da artık biz, bizden, bizden uzaklaşıyor. E şimdi herkes eleştiriyor işte, gençler iş beğenmiyor diyorlar. İşte kafeler, restoranlar dolu. Ya abicim bak, e, bir kafede bir kahve içmek bile artık insanlara lüks geliyor ya. İnsana bak diyor abi iş yok diyorsun, kafeler dolu, restoranlar dolu. İstiyorlar ki onu da içmesinler. Gerçekten. Hani ne var diyor. A, ki oraya doğru da gidiyor yani. Artık simit çay bile artık e, ciddi para tutuyor. Baktığın zaman asgari ücret herhalde dört yüz dolar civarına falan geliyor. Yani e, tutamayacağız abi. Hani Türkiye benim dediğim gibi doksanlı yılların Doğu Bloğu ülkeleri gibi niteliksiz eğitimli. Çünkü iş sahası yok, iş yok vesaire yok. Yaptığınız yatırımın bir karşılığı yok. Ama giderseniz bir arsa alırsanız, ev alırsanız çok daha iyi paralar kazanabiliyorsunuz. İş yapacağım derseniz e, olmuyor ve iş gücünün tamamı da abi yabancılara endekslendi. Yani yabancılar varsa işte bugün dediğimiz işte Afgan, Afgan, Suriyeli vesaire varsa abi sanayiniz de ancak o şekilde çalışıyor. Onlar yoksa o da çalışmıyor. Niye? Çünkü e, zaten mevcut Türkiye'deki gençlerin veya çalışanların hayali Avrupa'da çalışmak, Amerika'da çalışmak. Ya bak benim üniversiteden arkadaşım Meksika sınırından Amerika'ya geçti. Tamam mı abi? Ve ben onunla konuştuğum zaman diyordu ki abi düşünebiliyor musun? Hani benim ev alma şansım yok diyordu. Araba alma şansım yok diyordu. Ancak burada çalışıp geçinirim. Mevcut şartlar devam ettiği zaman da diyordu ben kiramı ödeyemeyeceğim zaten. Ve kredi çekti, onu yaptı, bunu yaptı, Meksika'ya gitti. Meksika sınırından Amerika'ya geçti. Bugün ne yapıyorsun diyorum. Saat on yedi dolara çalışıyorum abi diyor. bir iki yüz dolar da kira ödüyorum. Ve e, buradan ona selam gönderiyorum Kerem'e. Kerem diyor ki, Kerem bugüne kadar neyi en iyi yaptı derseniz diyor, Meksika'dan Amerika'ya geçmek diyor. Böyle yani.
Peki vatandaş da diyor ki her ailede iki üç tane araba var. Bir şükürsüzlük var diyor gençlerde. Gençler iş beğenmiyor diyor. Senin tersine.
Abi bak e, gençler iş beğenmiyor değil. Bakın e, bundan yaklaşık bir on sene önce insanlar asgari ücretle de çalışıyor olsa bir ev sahibi olabiliyorlardı. Bir ev alma şansları vardı. Yani e, kredi alıyorlardı, borçlanıyorlardı, bir şekilde oluyordu. Ama o zamanlarda vardı. Bak bugün sizin bu söylediğiniz var ya abi. Gidin bakın arabasına, minimum on yaş yaşlıdır arabası. Tamam mı abi? Minimum on yaşındadır ve on sene önce aldığı arabadır adamın. Yani bugün birisi getirsin bana desin ki hadi ben sıfır araba alıyorum desin. Ya abi Avrupa'da kimsenin tenezzül etmeyeceği arabalar burada milyon olmuş ya. Yani o, onu söyleyen insanlar var. iki üç tane araba var diyen insanlar var, yok o ya, başka bir şey yok. Bak onu satsın vallahi billahi üç ay sonra yerine koyamaz. Alamaz.
Ki bunları söyleyenler genelde şimdi bizim altmış beş yaş üstü kesim bunları çok söylüyor. Ama onlar zamanında çalışıyorlardı abi. Bir insan çalışarak ev alıyordu, çocuğunu okutuyordu, ne bileyim çocuğunu evlendiriyordu. Hadi gelsin birisi bugün, bak o maaşı söylemiyor, otuz bin lira maaş alsın. otuz bin lira da almasın, elli bin lira alsın. elli bin lirayla desin ki ben ev alıyorum, çocuk okutuyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum desin. Biz de elini ayağını öpelim abi onun. Neredeyse o baba yiğit.
Sen eğer sen eğer şunu şunu vicdanın varsa, vicdanın varsa şu memlekete şimdiye kadar yapılanların yüz senede yapılmayanlar yirmi senede yapıldı.
Ablamın sorduğu
Buralar senin buraların alabildiğine çöplüktü. Senin Sözen, Nurettin Sözen var ya, Nurettin.
Amca bak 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 amca sen konuşmuşsun.
Yok ya. Ha Tayyip Erdoğan onardı onardı. Yıkılıyordu. Pislikten kokuyan girilmiyordu.
Bak amca ben şimdi sana izah edeceğim. Biraz da zorlanıyorum.
Hastalıkları görseydin.
Anlatmakta da biraz zorlanıyorum ama işim de var, gitmem lazım.
Dertleri, dertleri görseydin.
Çok kısa özetleyeyim, belli yerlerde amcanın dediği gibi. Bak kardeşim o zamanlar bak bu ülkede yaklaşık altmış senedir bir sağ partilerin yönetimde, tamam, Demirel'den tut bugüne kadar. Bir saniye, bir dakika. Yani e, Erbakan Hoca da buna dahil. Mesela bakarsan sen dersin ki Bağcılar'ı işte yirmi yıldır AK Parti yönetiyor. Aslında Bağcılar otuz yıldır AK Parti yönetiliyor. Ondan mesela mevcut başkandan önce Fazilet Partisi mi, Saadet mi işte her neyse e, Feyzullah Kıyıklık vardı rahmetli. Ama o da yine onun devamıydı. Bu bir. İkincisi yerleşim planı doğru olmadığı için, tamam mı? Dolayısıyla örneğin e, İstanbul su içinden ibaretken sen gidiyorsun işte Esenler'e, Esenyurt'a vesaire belli yerlere planlama olmadan, yerleşim olmadan sen orada evi yapıyorsun.
Beylikdüzü'nü, Beylikdüzü'nü kim yaptı?
Sonra su yoktu. E, bak Beylikdüzü'nü yaptı, Beylikdüzü.
İmamoğlu Beylikdüzü Belediye Başkanı'ydı. Git bakayım. Temel yok, kanal yok ama binalar çok.
Bak Beylikdüzü yerleşim olarak E beşin sol tarafı Beylikdüzü'dür, sağ tarafı Esenyurt'tur. Git Beylikdüzü'ne bak, Esenyurt'a bak. Zaten farkı görürsün. Bak herkes burada. Sen E beşin sağ tarafı Şirinevler, sol tarafı Ataköy. Sol tarafı Ataköy. Yerleşim dediğim böyle olur.
Peki bir şey soracağım.
Hizmeti göremiyor.
Sen diyorsun ki elli kırk yıldır, elli yıldır sağ kesim aldı.
Hizmeti, hizmeti. Yapılan hizmetleri gör. Sevmesen de gör.
İstanbul'u son dört yıldır sol kesim aldı. Memnun muyuz İstanbul'dan? Vatandaşlar da memnun değiliz diyor.
Bak bugün de bugün de bakın tamam dediğiniz doğru, şartlar eşit mi?
altı aydır İmamoğlu İstanbul'da değil diyor vatandaş.
Şunu da söyleyeyim, şunu da söyleyeyim.
Ben de onu diyorum. Yok niye, nerede?
Bakın internetten bakın, belediye başkanlığı döneminde adamın sadece şöyle bir şanssızlığı oldu. İki kere, üç kere gittiği tatillerin hepsinde İstanbul'da afet oldu. Adamın böyle bir talihsizliği oldu, bu bir. İkincisi, ikincisi diğer taraftan tatil sürelerine bakın. Cumhurbaşkanı mevcut e, mev, mevcut Cumhurbaşkanı'nın dönemin belediye başkanı iken tatil süresine bakın. Orada da bugünkü Ekrem İmamoğlu'ndan daha fazla tatil süresi vardı.
dört yıl memnun muyuz?
Abi dört yıldan da memnun değiliz. Öncesinden de memnun değildik zaten.
Git ya un kabanına kadar trafik böyle böyle.
Bir kere bir kere bu da bu da birinci iş belediyenin değil hükümetindir.
Ya bir, bir inşaatı bitiremiyor ya.
Bugün İstanbul'un nüfusu otuz milyondur. Sen buraya ne yaparsan yap sen bu insanları zaten memnun edemezsin. Ama ben isterdim ki Cumhurbaşkanı adaletten yana olsun, haktan yana olsun. Bu adam seçildiği zaman kardeşim Kadir Topbaş'ın imkanları neyse senin de imkanların o olsun diye söyleyecekti.